Evet saygılı dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizleri BMW'ye götürüyorum yine. Bugün ama içerideyim. Oldukça güzel modeller var. Sizlere bu modellerden göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Biraz sonra görüşmek üzere diyelim. Sizlere BMW'den ilk güzel bir arabamızla açmak istedim arkadaşlar. Bu da BMW M2. Şu arabanın enteresan bir araba. Hakikaten BMW bu M serileri çok hoş gözüküyor. Of. Bakalım arkadan arkadaşlar. Hakikaten şunların güzelliğine bakın ya. Aman ya. M2. Evet dostlar. M serileri. Ve önce size fiyatını da göstereyim. Arkadaşlar 85.849 euro. Arabamızın fiyatı. Şöyle bir de içine girelim arkadaşlar. Oturmayacağım ama sadece göstereceğim.
Evet. Kapıyı açtık, arabamız da açıldı. Şunun için güzelliğine bakın. Sanki uzay mekiğinde gidiyorsunuz. Hemen yanında 320 dizelimiz var. Bakın bu da 66.149 euro. Evet. Üçlüklerde böyle gözüküyor arkadaşlar. 3 serileri de o kadar da küçük değil ama çok harika. Artık hepsi teknoloji olarak bakın. Uf. Galiba bataryası biraz bitmiş ama bu şekilde. Şu koltukların güzelliğine şöyle bakalım. Arka koltuklar da bu şekilde gözüküyor. Yine her zaman olduğu gibi arkadan da görünüşü. Bakın 320. Şimdi BMW'yi daha önce kullandığım için biliyorum arkadaşlar. Çok güzel bir kullanımı var. Oldukça da geniş, küçük. Üçlük serisi olmasına nazaran. Jantlara bakın arkadaşlar. 18 olmuş jantlar. Önden de ben geliyorum diyor. Evet dostlar, bu da işte BMW'nin hemen hemen en güzellerinden beşlik serisi. Yine M serisi arkadaşlar. Arabamız 121.999 lira. Bakın M60 X-Drive diyor.
Arka koltuklarda. Evet arkadaşlar. 21 sol jant var. Bakın i5. Uf uf. Böyle harika arabalar yapıyorlar artık. Araba da oldukça büyük. Evet dostlar, bu da X-Drive 77.930 euro. Evet. Nedense her arabanın farklı bir görünümü var. Tam da ışık geliyor. Yine Bordcomputer açıldı arkadaşlar. Şu desene bakın ya. Oldukça büyük gibi gözüküyor. Üçlük. Ama büyük. Yine jantlar her zaman olduğu gibi BMW desen X-Drive. Harika. Evet, XM modeli. Şu arabanın görkemliğine bakın, büyüklüğüne bakın. Arkadaşlar 186.859 euro fiyatı var. 23 sol arkadaşlar. Jantları. Oldukça büyük, uzun, yüksek. Evet, XM. En azından içerisini görelim arkadaşlar. Yani kalite işte bu galiba. Şu brems pedallarına bakalım. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bak. Genişliğe bakın içerisinde. Harika mı harika. Şu koltuklara bakın arkadaşlar.
Evet, arkadan giriş de bu şekilde. Şu tavanlara bakın arkadaşlar. Sanki gökyüzünde dolaşıyorsunuz. Evet, bagajını da açtım. Buna bakın. Oldukça güzel. Tabii kablolar falan içerisinde hepsi. Aletleri de burada. Siyah ama çok güzel yakışmış. Kapatalım mı? Evet. Kapanması bile güzel arkadaşlar bunun. Yine özel bir arabamız var arkadaşlar. Bakın mat rengi. M3. Önce şu diskleri göstermek istiyorum arkadaşlar. Bunlar M serisi diskleri. Bilmiyorum ama 20 kilo vardır bu. Belki daha fazla. Bu da direksiyon arkadaşlar. Harika. Of, içerisine bakalım. Harika bir rengi de var. Evet. Yine BMW'miz de vardı. Bakın. Evet, hoş bulduk. Ya hakikaten son zamanlarda BMW çok güzel işler yapmaya başladı. Ben de bir BMW seven olarak diyorum. Evet, şu renge bakalım. Uf. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Bunlar ne güzel. Evet, bu kez de kabriyodayız arkadaşlar. M850i 530 PS var üzerinde. Sadece ve sadece 164.549 euro. Sadece ve sadece. Ama binilir mi diyorsunuz bana? Şu büyüklüğü, uzunluğa bakın. Of.
Bilmiyorum. İşte oldukça güzel de gözüküyor. Arkadaşlar, fark ettiniz mi bilmiyorum. Her modelin içerisi daha farklı gözüküyor. Evet, arkadan da böyle. Hakikaten yaz geldi. Artık ya bunlar çıkmaya başlar ortaya. Hakikaten güzel bir araba. Arkadaşlar, bu kez de mini bölümdeyiz. Mini Countryman. Gördüğünüz gibi 46.820 euro arkadaşlar. 399 euro. Aylık ödeme istiyorlar. SUV türü mini ama büyük. Açalım. Of. Bizim minimizden çok farklı. Ama güzel, çok güzel gözüküyor. Harika yapmışlar. Bakın. Bir de arkasına bakalım arkadaşlar. Ama büyük gözüküyor en azından. Oldukça da büyük. Ama biraz çok aşağıda camlar, yukarıda gibi geldi. Kapılarını kapatalım. Evet arkadaşlar, arkadan da görünüş fena değil, güzel. Eğer bagajını açabilirsek. Vallahi bilemedim. Nerede bu acaba? Açamadım arkadaşlar bagajını. Bulamadım daha doğrusu. <coughs> Evet. Yine bir tane minibüs Cabrio. Küçük ama fine. Öyle yani. Saat derilerin rengi de çok güzel. S modeli. Bir de fiyatını görelim arkadaşlar. Mini Cooper S. Evet, 178 PS varmış üzerinde. 46.600 euro. 433 euro aylık ödeme istiyorlar.
Evet. Harikalar diyarına hoş geldiniz. Ha, bunun yanında yine jantlar var. Gördüğünüz gibi 3410 euro istiyorlar. Ama indirmişler 2700 lira. Yine Countryman S Allrad demiş arkadaşlar bu arabamız. 62.000 euro, 740 euro ödeme istiyorlar. Şuradan bir bakalım içerisine de. Harika. Yine jantlar da çok güzel gözüküyor. Bakın arkadaşlar. John Cooper Works. Bunlar özel. Oh, içerisi de çok fena ışık alıyor. Ama güzel gözüküyor. Nedense içerisine aydınlatmamışlar arkadaşlar. Tasarruf zamanı. Bu arabamızda e-Drive. Çok uzun zamandan beri araba piyasada var. BMW'nin ilk elektrik arabalarından. Bakın 001 Zinssatz diyor. Hemen hemen hiç faiz yok. Sadece işlem parası gibi düşünün. Evet. E-Drive de bu şekilde arkadaşlar. Bilmiyorum. Güzel ama. Bence uzun zamandır fena değil. Kullananlar çok. Hatta bir arkadaşım da vardı. Çok memnun olduğunu söyledi. Bakın her taraf sensör. Evet, bu arabamız kullanmış 2021 model 24.000 kilometrede 21.480 euro. 209 euro aylık yine ödemesi var. Evet dostlar, bu da M4. Biraz önce M2'yi görmüştük. Bu tabii ki onlardan biraz daha çok farklı. Arkadaşlar bu da 544 PS varmış üzerinde. 84.988 euro.
Bir de M4 açalım arkadaşlar. Bakalım o ne diyecek. Ama M2 ile fazla bir değişiklik göremiyorum ama güzel. Alanlar güle güle kullansın. Evet. M4'te böyle. Bugün şarja da bağlamışlar. Gösteriyorlar. Ama arabalar içeride bile tozlanmış. Evet, yaz sezonunda John Cooper Mini 39.990 lira arkadaşlar. 2023 model. 231 PS varmış üzerinde. Evet. Miniler de bu şekilde gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Kabrio. Harika. Rengi de çok güzel. Yine yanında bir tane daha Cooper. Galiba fiyatı yok. Ama bu da aynı değerlerdedir. Onun gibi gözüküyor en azından. Bunun yanında yine siyah beyaz. 33.840 lira arkadaşlar. Bu da 2023 modelmiş. Bunda 178 beygir gücü varmış. Evet. BMW kabriyomuz. Bakın. Z4 45.980 lira. 2023 model. 197 PS var üzerinde. Yazlık arabalarda böyle. Güzel gezilir. İki kişilik. Ha, bunun yanında yine bakın. Porsche 911 Turbo. Tabii bu biraz daha farklı. Fiyatını göremiyorum arkadaşlar. Galiba soracaksınız içeride. Ha gördüm, pardon, özür dilerim. 154.900 lira arkadaşlar. 2016 model.
Evet, M5 71.890 lira. 2019 modelmiş. 625 PS varmış arkadaşlar. Evet. M5. Harikalar diyarına hoş geldiniz. Kırmızı. Evet, 218i. Bunun kapısı kapalı arkadaşlar. Evet, nostaljiye gitmek isteyenler için. Bakın set 1. Bilmiyorum boyu ama oldukça eski, 91 model. 170 PS varmış üzerinde. Sadece ve sadece 59.900 lira arkadaşlar. Ama o zamanların kralıydı bu. Hatırlıyorum ben bu arabayı. Tabii benim olmadı ama. Bakın. Böyle. Çok basit gözüküyor ama o zamanki tekniğe göre böyle. Sizlere güzel bir arabanın yanında veda etmek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Harika arabalar da var. BMW'yi sevenler için özel. Çok güzel tasarım var. Beğeniyorum. Ve güzel bir araba. XM. Tabii ki fiyatı biraz daha farklı diğerlerine nazaran. Ama olsun. Yine de sevenleri çok. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.